Lazer ışının bazı geometrik özelliklerini sunmaya teşebbüs eden bir denemeyi planlıyorum da. Şimdi şuradaki şişenin hacminden istifade ederek lazer ışını şuradan geçirmek suretiyle ve bu şeydeki yarı açık diyelim alandaki lazer ışınını bir doğru parçası halinde tespit etmek amacıyla bu şeyin içerisini, deney şişesi diyelim, deney şişesinin içerisini pudrayla doldursam acaba ışın şu hacimde ihtiva olunurken lazer ışını pudradan parlayacağı için ölçüsü belli bir magnitütteki bir doğru parçasını burada çıkarttığı halde şuradaki hacimde pudra olmayacağı için parlamayacak ve sadece bir nokta halinde şuraya noktasal işaretini çıkaracak ve böylece sanki bizim geometride bildiğimiz doğru parçası ona ilave olunan bir boşluk ve nokta gibi matematiksel bir çizimi lazer ışınla bu şekilde yaptırabilir miyim ve bunu buradaki imkanlarımla kaydedip işte bu mantıklı bir düzende çalışan bir cihazdır. Bu ışının özellikleri gün ışığını ve diğer suni ışık kaynakları gibidir neticesine varabilir miyim? Şimdi öncelikle bunlar ön denemelerdir. Henüz pudra gibi biraz ortalığı kirleten bir nesneyi devreye sokmadım. Tabii bunu yaparken bir taraftan da görülebilir, gösterilebilir ve berrak çıkmasına gayret ediyorum. Dolayısıyla buradaki kayıt sisteminde çeşitli kaidelerle destekleyerek, ki biraz sıkıntılı o kayıt sistemi, bunları evvela bir ön deneme babında Deniyorum. Pudram da az miktarda var. Tabii gecenin bu saatinde onlar eczanede bulunuyor pudralar. Bebeklerin poposunu şey etmek için o pudralar aslında ya da pişik olduğunda biz de kullanıyoruz. Ama şimdi gecenin bu vaktinde de pudra bulunamaz. Az bir miktar pudram var. Dolayısıyla onu da şey etmeden, israf etmeden kullanmalıyım. Lazer cihazım da pille çalışıyor. Onların da pili bitiyor. Bunun da tabii pili artık tutmuyor. Elektrikle şarj ediyorum. Dolayısıyla bu kadar kıt bir şeyde, kıt kaynaklarla böyle bir deneyi malzeme israf etmeden nasıl yapıp sunabilirim diye düşünüyorum.